Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir konuğumuz var.
Mesut.
Mesut.
Ben.
Şimdi bir dakika şöyle alayım, ben de gözükeyim.
Kuzenimiz Ankara'dan.
Ya niye ben gözükmüyorum? <laughs> Arkadaşlar tamam. Şimdi arkadaşlar e, acı eş, ekşi tatlı challenge'ın ikinci partı geliyor.
İki.
Şimdi arkadaşlar e, burada tatlımız var. Göstereyim ilk bir ben.
Malzemeler.
Arkadaşlar tat tatlı, acı, ekşi, bir tane daha ekşi, tuz ve sularımız var burada arkadaşlar.
Ne? Arkadaşlar doldurduk, bitti. <laughs>
Evet, bir şeyi bitirdik.
Çekti.
Neyse arkadaşlar, Mesut biraz. Heh.
Bana yardım.
Gel.
Tamam, sorun yok.
Gel Mahmut.
Şimdi arkadaşlar böyle çevirelim.
Tam ilk ben açtım.
Mahmut, Mesut ve ben. Mahmut çeviriyor.
Evet, bakalım ne gelecek dedim.
Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
Valla diğerinde yavaş dönüyordu, ağırlık yapıyordu.
Hmm.
Bak şimdi şuraları.
İlk karabiber gelsin de. <laughs> Hadi. Hadi.
Hadi.
Ek.
Limon arkadaşlar, Mahmut'a limon geldi.
Limon.
Görüyorsunuz böyle.
Ağzına ver sıkayım. <laughs> Gel.
Bir kaşığa da sıkabiliriz.
Gel. Da.
Öyle ye, yese gözüne gelmez.
He.
Mahmut yutacaksınız ve tükürmek yok
Hmm.
Gel.
arkadaşlar.
Gel otur şuraya.
Portakal gibi lan.
Gel. Gel otur. Sıkayım. Ağzını aç. Aa, dilini içine çek.
Hmm. Hmm.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Ee.
Ekşilik geldi.
Sıra bende.
Şimdi arkadaşlar Mesut çeviriyor.
Dın dın.
Ortanca.
Dın dın.
Dın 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 dın.
Dın dın. Dın dın. Dın dın.
Bakalım.
İnşallah karabiber gelir.
Gelirse vallahi videodan çıkıyor.
Hayır.
<laughs> Daha yeni konuğum.
Brrr diye ses geliyor.
Hadi ya.
Limon.
Limon. Mesut istersen kaşığa da sıkabilirsin.
Gülme komşuna gelir başına. Dur ver, ben sıkacağım. Ben sıkacağım.
Ben kaşığa sıkacağım.
O bana sıktı, o bana
Mesut kaşığa.
Kaşığa sıkacağım.
Mahmut kaşığa sık.
Mahmut sen sıkama.
Ne sıkarım.
Mahmut kaşığa.
Hayır Mahmut, hayır hayır.
Ben ablam. Hadi, hadi ben sıkacağım. Sen bana sıktın.
Tamam al.
<laughs> Koy yerine.
Mesut ekşiye dayanıklı ama şu an bitti.
Er.
Şimdi arkadaşlar en kötü kısım ben çeviriyorum.
Hadi gel bakalım.
İnşallah tatlı gelir.
Hadi.
Dın dın. Dın dın.
İnşallah acı gelir. Aa, çok.
Hayvan gibi döndürdü ya.
Amin.
Amin de Mesut.
Dın dın.
Amin.
Amin.
Tatlı tatlı.
Karabiber, karabiber.
Karabiber dışında
Karabiber.
Nar ekşisi, nar ekşisi.
her şey gelebilir.
Nar, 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 nar.
Nar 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 nar.
Bu arada herkes kendi kaşığını alsın. Bu kimin kaşığı olsun?
Benim.
O benim. Ya en
Ya
Tatlı arkadaşlar, tatlı
güzeli ya.
en güzel tatlı geldi.
geldi.
Saray tatlıları sarayda bulunur.
Arkadaşlar.
Biz gittik sarayda aldık bunu.
Mami gel üzülelim.
He he he. Arkadaşlar bu arada çatallarınızı da vereyim. Tatlı gelirse diye. Bana geldi arkadaşlar.
Ya bana sizi.
Yemek yiyeceğiz.
Şanslıyım.
Arkadaşlar şuna sansür atarız. Ay, şuna sansür atarız.
He he he.
<laughs> Şaka.
Makyaj videosu.
<laughs> Aynen hani böyle gösterirler ya.
Hadi Mahmut döndür.
Şimdi Mahmut çeviriyor. Çok heyecanlı.
Gel bakalım.
Bismillah.
Dın dın. Çok yavaş döndürdü.
Dönüyor. Ama dönüyor bayağı.
Hiç karabiber gelmedi şu an.
Ya inşallah su gelir.
İkinci turda şu an. Dın dın.
Su.
Hadi.
Tatlı tatlı
Limon.
Limon.
tatlı.
Mahmut.
Hayır limon. Bak gel.
Çok limon.
Gel gel. Aa, aa.
Çok heyecanlı. <laughs> İki keredir Mahmut'a limon geliyor arkadaşlar.
Ay.
Mesut da çok heyecanlı Mesut. Hadi çevir.
Oha, ma yeşil olmuş.
Aa, limon damlamış.
Dın dın.
Limon damlamış.
İnşallah limon gelir. Amin.
İnşallah.
Amin.
İnşallah.
Oh.
Hayır. Hayır.
Mesut.
Arkadaşlar nar ekşimiz burada.
H K H K
Ben şu
Onu alıyor.
O B D.
ama bu çok o ya.
Hayır Mesut, ucundan alacaksın zaten.
Mesut bak.
Kaşığın boyutu önemli değil.
Mesut.
Hayır o kadar değil Mesut.
Mesut.
Ben nar ekşisini seviyorum ki.
Mesut.
Tam biraz alacaksın.
Ha.
Tam yeter.
Ha bu limon bildiğin.
Evet ekşi.
İşte iki sorudur limon.
Neyse arkadaşlar sıra bende, korka korka. Şimdi ben çeviriyorum.
İnşallah karabiber.
İnşallah karabiber.
Çok korkuyorum.
Karabiber lo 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 lo.
Size arkadaşlar.
Mahmut gel. Gelin gelin.
Karabiber.
Görünmüyorsunuz.
Hadi karabiber gelmedi ya.
Ya su geldi ya.
Su geldi.
Ya tuz gelebilirdi.
Su.
Ya bana su gelsin.
Üçüncü tur.
Suyumu içtim arkadaşlar.
Üçüncü tur.
Sıra bende.
Üçüncü.
Çok güzeldi.
Üçüncü turdayız.
Çok şanslıyım.
Üçüncü tur.
Tatlıdan sonra su iyi oldu.
Hadi. Hadi. Ya bu ne? Tuz. Gel ben vereceğim.
Ben yokum ki, ben videodan çıktım.
Gel. Gel Mahmut.
<laughs> Kaçtı arkadaşlar.
Mahmut gel gel. Lan gel. <laughs> Aç ağzını bebeğim, uçak geliyor.
<laughs>
Uçak geliyor.
Mahmut'a da acı, acıyorum şu an yani, çok fena.
Ham yap ham ham.
Aa!
Ham yap.
Hmm.
Ha.
Yeter yeter Mesut, çok şey yapma Mesut.
Kaldı kaldı.
Aa!
Oh. Afiyet olsun.
Tükürmek yok. Tükürmek yok. Tükürmek yok. Gel. Gel. Bir su gelir mi acaba arkadaşlar?
Aa!
Çok korkunç.
Yakaladım ıssızı.
Hmm. Mahmut Mesut ortadaydı. Neyse.
Yok yok bir şey olmaz.
Şimdi Mesut çeviriyor.
Şimdi bende. Dur ama sıra bozuluyor.
Aa evet sıra bozuldu.
Tüküreceğim artık.
Ay çok heyecanlı.
Hayır hayır gel. Mahmut gel.
Ama bayağı yedi Mesut zaten.
He tamam.
Bayağı yedi. Kalan. Arkadaşlar şu an Mahmut kusuyor.
Ay. İğrençti.
Bir saattir bekliyoruz Mesut'un çarkını. Hadi. Hadi.
Oo!
Ya Yeter. Ama ben de sıkmak istemiyorum.
İki iki buraya.
Buraya koy. Buraya koyacağım. Ver.
Kaşığa koy Mahmut.
Tamam ver koyayım.
Ver ben koyarım.
Buraya koy, buraya koy.
Lan Mesut koysun, boş ver.
Hayır ben.
Doldur.
Arkadaşlar.
Doldur bebeğimi doldur.
Tamam.
Çok koyma. <laughs> Patlayacağım.
Tükürmek yok.
Bakın.
İç iç.
Görünmüyor ki.
Tam görünmüyor kaşığı.
Bunda tükürmek yok. İçeceğiz.
<laughs> Beyni gitti.
İki iki
Hadi şimdi sen de Meryem. Şimdi seni göreceğiz.
Çok korkunç kısmı geldi bende.
İnşallah karabiber gelir.
Ay çeviremedim. <laughs> Arkadaşlar gözlüğümü fark ettiniz mi?
İki iki
beş yüz
Yeni gözlüğüm.
amma.
lira.
Gerçekten beş.
Çok korkunç şu an. Çok hızlı çevirmiş.
Ee,
Of, çok heyecanlı.
İngiltere'leri beğeniyorsunuz. Bizi niye beğenmiyorsunuz?
biz Türk'üz oğlum.
Ehe!
Hayır, hayır.
Nar ekşisi.
Şöyle gösterelim. Maalesef ki nar ekşisi geldi arkadaşlar. Şöyle şunu bozayım kilidi. Heh. Neyse kaderimize razı geleceğiz ve nar ekşisi yiyeceğiz.
Yapma Mahmut. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Mahmut o zaman da sen döndü bari.
Şöyle bayağı aldım.
Dördüncü tur.
Dördüncü.
Aa, aa, aa.
<laughs>
Çevirdim arkadaşlar, tatlı gelsin tatlı.
Siz ne aile evla atmadınız kardeşim?
Hı?
Yiyeceğiz.
Ne?
Evla atmıyorlar ya.
Onu başka zaman atarız.
Hadi.
Hadi ya.
Tatlı.
Hayır limon.
Limon. Limon. Limon. Yok mesela su gelmiş.
He.
Ama saymam.
Arkadaşlar yine ve yine limon geldi.
He Sayman he.
Tuz kalmıştı.
Gel yavrum. Gel.
Tuzla limon patlıyor arkadaşlar, biliyorsun.
Ana.
Ee.
Tuzla limon var. Ana ben niye gülüyorum ki? Şimdi bana geldi.
Aa güzel oldu.
Şimdi bana geldi.
Hı.
Sıçtım.
Sıçtı.
İki iki on bir
Mahmut sessiz ol, sessiz. Çok ses çıkartıyorsun.
Meryem sen galiba videoda yoksun. <laughs> Hayır.
Çok heyecanlı.
Hayır.
Bir şey değil mi? Bu ikisi çok şanssız.
Arkadaşlar göstereyim. Nereye eskisi geldi Mesut'u.
Eşki diyor Mahmut arkadaşlar.
Eşki.
Dur. Gel. Bakın burada. Alıyorum.
Oo, <laughs> çok fena arkadaşlar, ne ekşisi.
Arkayı.
Verin ben koyayım.
Ey bu daha kötü.
Evet bu limondan daha kötü. Çok fena.
Belki kimin?
Şimdi yine ve yine sıra bana geldi.
Bunun içine tuz girmiş bildiğin.
Hayır.
Hmm.
Bu çok fena zaten.
Kaşıkları koyuyor ya Mahmut.
Hadi arkadaşlar üç, iki, bir.
Arkadaşlar ben küçük kaldım.
Mahmut hadi gel.
Çevirdim. Şu an bekliyorum.
Hadi be, hadi.
Mahmut aslında böyle değil. Daha deli.
Hadi be, hadi güzel bir şey
<laughs>
Bakın ben buraya kadar geliyorum.
gelsin.
Ben geçtim.
Kötü bir şey gelse çıldıracağım çünkü.
<laughs>
Ben bir de hayallerim.
Meryem ben iyi, iyi ki oturmuşum. Aa ne geliyor? Su mu? Su.
Ama ucu geldi.
Tuz, tuz, tuz,
Aa.
Tuz mu?
tuz, tuz.
Tuz mu su mu? Bak ucu.
Ama ucu geldiği için tuz.
Hayır.
Tuz dedi.
Tuz mu?
<laughs> Tamam.
Evet.
Tuz dedin.
Tuz arkadaşlar.
Su değil.
Ucu geldiği için tuz geliyor.
Bu kadar yeter mi?
Yeter.
Tepeleme aldım sonuçta.
Tepeleme mi?
Bu kimin?
Da o da da.
Kimde Kimde sıra?
Dağlama aldım bildiğin.
Sıra
Ablam.
Nasıl çekebileyim?
Mahmut da kaçtı. Gel lan buraya. <laughs>
Kus, kus.
Kus. Tükürmek yok.
İyi, iyi geliyor abla.
Mahmut yakala onu.
Allah iyi geliyor, bir tadını çıkar. Çıkar tadını. Çıkar tadını. Çıkara çıkara ye.
İyi misiniz?
Çıkara çıkara ye. Ablam oy.
Kavga var kavga.
Arkadaşlar. Sıçtı.
Değil mi?
Sıçtı altına. Ya bana su gelsin, sıra bende.
Hadi gel Meryem.
İnşallah su gelir ya.
Devam edin.
Kustu. <laughs>
Kustu. Olay olay olay.
Şimdi seni göreceğiz.
Arkadaşlar.
Karabiber bir kere bile gelmedi ya.
Ana. Ne şanssız.
Önceden bize çok geliyordu Mesut.
İyi, iyi ki burada değilmiş ha.
Ana.
Evet.
Hadi.
Alex.
Ya. Gel.
Kimde?
Ben de.
Vay.
Bana hiç.
Mahmut hiç sevmiyordur.
Hayır bana hiç yo ben seviyorum ki.
Mahmut bunu
Mahmut öldü.
Mahmut seviyor ki yemek.
Güzel.
Ben çok severim.
Ay midem felaket felaket.
Dur.
Şimdi seni göreceğiz Mesut Bey.
Bakın orada karabiber yazıyordur.
Şöyle.
Karabiber k k k k k k k biber. Kara karabiber.
Hayır. Ya yeter senden çektiğim ne?
Limon.
Bir şey değil mi arkadaşlar?
Ağzına ağzına.
Hayır hayır buradan.
Biz bence şu yerleri değiştirip gelelim.
Çünkü her zaman limon geliyor.
Birkaç tur daha yapacağız. Her zaman aynı şeyler geliyor. Yerleri değiştirip geliyoruz.
Mesut, Mesut.